Herkese merhaba arkadaşlar. Hikayede tema, konu ve anlatım biçimleriyle karşı karşıyayız. Hikayede tema ve konu başlığımıza geçelim. Tema, hikayedeki temel duygu ve düşüncedir. Konu ise hikayedeki duygu veya düşüncenin somutlaştırılıp sınırlı hale getirilmesidir. Hikayede çatışmaya bakalım. Hikayedeki karşıt duygu, düşünce veya duruma denir. Karşıt kısmına dikkat çekmek istiyorum. İyi, kötü, zengin, fakir bir karşıtlığı oluşturuyor arkadaşlar. Hikayede karşılaşma, kahramanların çatışmaları oluşturacak biçimde yüz yüze gelmesine denir. Sevgili arkadaşlar, edebi metinlerde temel unsur olan anlatım biçimlerine hep birlikte bakalım. İlk olarak öyküleyici anlatım ya da öyküleme ile karşı karşıyayız. Olay anlatımına dayanan bir anlatım biçimi. Bu anlatım biçiminde okuyucuyu olay içinde yaşatmak amaçlanıyor. Öyküleyici anlatımda özellikle kişileri, olay, örgüsü, mekan ve zaman ögelerinin bulunduğunu görüyoruz. Bir de dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, fiil ve fiilimsilere çokça yer verilmesi ve kişileri hareket halinde anlatması. Evet, öyküleyici anlatımla beraber kullanılan betimleyici anlatım, yani betimlemeye bakalım sevgili arkadaşlar. Varlıkları, durumları zihinde canlandırmayı amaçlayan bir anlatım biçimi. Yani sözcüklerle tasvir etmek amaçlanıyor. Bu anlatımda, betimleyici anlatımda sıfatlar ağırlıklıdır arkadaşlar. Bu varlık durumları ayırt edici özellikleriyle verildiğini daha çok görebilirsiniz. Burada tabii önemli olan öznel olanlarına izlenimsel betimleme, nesnel olanlarına da açıklayıcı betimleme denmesi. Tabii öznel anlatımlı betimlemelerde bildiğiniz üzere okuyucuya izlenim kazandırmak, nesnel anlatımlı betimlemelerde de bilgi vermek amaçlanıyor.